Deneme çekimleri kendi şirketlerinde üçüncü katta olacak. Yüz yirmi birinci sahne bugün saat on altıda.
Aşkıncığım senden sadece ufacık bir iyilik istedik alt üstü ya. Şu bizi soktuğun duruma bak ya.
Kafama göre mi geldim ben buraya?
Dükkanına gitmedik ki. Dükkanına gitsek belki çeşidi var adamın.
Sadi, bambaşka nedenlerden dolayı şiddet doluyum. Galiba sen nasipleneceksin. Mahmut Bey'den mi giyinelim?
Ben zaten Mahmut Bey'den giyiniyorum abicim.
Arkadaşlar tamam kavga etmeyin. Biz yapımcı istedi diye oraya gittik. Ben de farkındayım. Kostüm büyük sorumluluk. Elindeki defolu ürünleri vermekle kostüm yapılmaz.
Allah Allah. Al bu da defolu. Cillop gibi eşofman. Kenara iplik atmış hemen defolu diyorlar. Yok ya.
Sadicim sen kimin tarafındasın oğlum ha? Orta hakem gibi sağa sola koşturup duruyorsun. Rengini bir belli et ya.
Benim rengim lacivert Murat abi. Tıpkı Muzaffer Usta'nın tam isabetle bildiği gibi. On numara adam. Haksızlık ediyorsunuz. Bana da indirim yapacak kendisi.
Aşkın sen bizi sete götür. Şu görüntü yönetmeniyle bir görüşelim bakalım. Bu adam programı hiç izledi mi? Ne düşünüyor acaba ya? Düzeltebilecek mi görüntüyü?
Arkadaşlar tamam bırakırım ben sizi stüdyoya. Murat, ne yapayım emir kuluyum ben de. İlettim talebini yapımcıya. İlle Muzaffer'e götür dedi. Devir tasarruf devriymiş.
Cemcir, bizim görüntü yönetmeni kim?
Gökmen işte oğlum eşofmanla sete geliyor ya. Keltoş kaytan bıyıklı.
Işık şefine soralım abi, o bilir.
Celil, bizim ışık şefi kim?
Ahmet sen hangi sette çalışıyorsun?
Ya oğlum ben yapımcıyı bilirim, onu tanırım. Sonuçta ekmeğimi ondan alıyorum.
Heh, bak bak ışık şefi şu işte Şükrü abi, şapkalı olan.
Şükrü!
Şükrü abi! Lan! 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 Fıtı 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 fıtı. Şükrü abi! Abi bizi tanımadın mı?
Oğlum bu adamın birinize borcu mu var lan? Niye kaçıyor bu adam?
Arkadaş, ışık, şey, ışık şefi dediğin nasıl böyle hızlı koşuyor ya? Yemin ederim bundaki kondisyon Malkoçoğlu'nda yok.
Şükrü, Şükrü! Yakalayalım anlatacağım. Adam hızlanmak için yüklerinden kurtuldu, koşmadı.
Murat, yemin ederim bilmiyordum abi. Bak vallahi bilsem yani dokunur muydum ona ya?
Ne oluyor lan?
Bilmediğimizi belli etme, biliyormuş gibi davran. Yani sana bir şey söylemedi mi? Anlatmadı mı?
Vallahi daha dün söyledi. Zaten ben Murat'ın adını duyunca tamam dedim, olmaz bu iş yani, ayrılalım dedim yani.
Ahmet, bak benim sülalem geniştir kardeşim. Anam var, bacım var, bir sürü kadın akrabam var. Kimden bahsediyor bu? Şunu bir netleştir lan.
Tamam Cemcir, tamam. Yani senin hiç suçun yok, öyle mi?
Benim suçum sadece sevmek Ahmet. Ben söyledim, kıza söyledim. Yani dedim şu ilişkinin bir adını koyalım. Annem gelsin seni sizinkilerden bir istesin dedim.
Annen niye gidiyor istemeye de baban gitmiyor ya? Baban da gidecek.
Lan kimi kimden istiyorsunuz oğlum? Önce şunu bir netleştirin. Sonra anası gitmiş, danası istemiş. Bana ne?
Vallahi babam istemiyor aşkını.
Aşkım.
Yani hani aşkım benden bir iki yaş büyük ya. Evdekileri açtım konuyu ama babam imkansız dedi. Olması imkansız. Ama annemi ikna ettim yani.
Aşkın mı?
Bir dakika ya. Aşkın ne diyor peki bu duruma?
Vallahi aşkın sen benim için gelip geçici bir hevestin dedi. Yani ciddi düşünüyorsan olmaz bu iş diyor.
Küçük insanlarız vesselam. Oyuncu adamın sevgilisi aldatacaksa gider star oyuncuyla aldatır. Bizimki gitmiş elin ışıkçısıyla aldatmış yalan.
Ayıp oluyor ama Murat. Bizim de kendimize göre bir karizmamız var yani.
Doğru söylüyor lan. Vallahi bak sette asiler bunlar. Öyle beş dakika ver, beş dakika sonra hazırım. Değil mi? İki tüp söndür, bir tüp yak. Zenciyi getir.
Ahmet sen fanusla mı yetiştin Allah aşkına? Kapıda güvenliği olan sitede mi büyüdün sen ya? Asiymiş ne asisi lan? Adam sağa sola ampul takıyor lan.
Yok ya. Sen ne yapıyorsun birader? Ha? E, eline böyle mikrofon alıp mesleğinizden memnun musunuz? Ha? Hayal ettiğiniz meslek bu muydu? Bu mudur yani?
Oğlum oyuncuyum lan ben. O benim işimin icabı oluyor. Gerekirse yarın bir gün Kanuni'yi de oynarım.
Kimi yiyorsun abi sen? Sen bu bir bulut olsam da asil oynayan adam değil misin ha? <laughs> Doktor bir neydi bilemedim vallahi. Ha? Böyle değil miydi? Daya şiveyi, daya dublajı, ondan sonra aktörüm maktörüm diye dolan.
Ulan sadece o bölüm dublajdaydı. Ben o diziyi sesli çektim lan. İnsan evladı. Ezerim elmacık kemiklerini göz çukuru hizasına getiririm. Benim yumruğumun tadını yiyen bilir.
Jackie Chan filmi o, artist.
Allah! Tutmayın lan beni!
Ay nereye yetti Murat abi?
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım kolay gelsin abi. Çabuk çabuk çabuk. Allah'ım! Çocuk sen ne yaptın? Lütfen çabuk çabuk. Ne yaptın sen?
Çabuk çabuk.
Allah'ım! Murat! Allah'ım! Ne yaptın be çocuk? Ah be Murat! Öfkeyle oturan şaşı kalkar be oğlum. Ne yaptın be?
Tamam, geçtik tamam. Geç. Çek elini ya, dokunma bana. Çek.
Şükrü sen ne yaptın abi ya? Hem çocuğun manitasıyla çık, bir de özür dileyeceğin yerde adamı döv.
Ya önce o saldırmadı mı bana? Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Ben, ben nefsimi korudum arkadaşım. Nefsi müdafaa.
Ya adamı elinden alamadık. Hangi nefsi kaç kere müdafaa?
Zaten ilk üç dört yumruğu yedi dedim gitti Murat abi. Hemen ambulans aradım. Allah'tan ambulans erken geldi.
Olan çılgın Vedat oldu ya. Niye ayırıyorsun salak? Biz ayırıyor muyuz? Al arada o da nasiplendi.
Abi bir de biz aşkın meselesini bilmiyorduk ki onun için gelmemiştik. Sen hemen atladın mevzuya.
E yani? Oğlum iki kilometre kovaladınız lan beni. Ben kız meselesidir dedim.
Ya bizim Gökmen abi yok mu? Görüntü yönetmeni, onunla ilgili konuşacaktık.
Yapma be. Lan Gökmen, ulan Gökmen bir kere hayrını göreyim bir kere be.
Ya Şükrü bizim görüntüler niye kötü?
Abi adam ışık bilmiyor. Bir de bütün programı on altı dokuza göre çekiyor. Zaten sürekli sarhoş.
Sarhoş mu?
Ha? Ya gidiyorum yanına diyorum abi diyorum. Işık nereden gelebilir yani? Bu baksana diyorum bu ışığın kaynağı yok diyorum. Yok dinlemiyor ki. Ondan sonra bütün program tatlı flu.
Niye abi? Çünkü bütün dünyaya böyle tatlı flu görüyor ya arkadaş.
Gökmen abi alkolik he. Tosuna bak sen ya. Ulan bütün Ramazan oruç tutuyor herif.
Yok abi, Ramazan'da içmiyor, günah. Ama Ramazan biter bitmez hoş geldin on bir ay diye saldırıyor. Hani bu sultandan değil marabadan yanayız diye tişört bastırdı ya X X'le.
Ya o zaman gönderelim gitsin Gökmen abiyi. Niye diretiyoruz ya?
Gönderemezsin abi. Gönderemezsin. En ucuzu bu. Bizim yapımcıyı da biliyorsun. Ucuz olsun bizim olsun. Devir hesap devri diyor adam. Tasarruf devri.
E ne yapacağız?
Vallahi sizi bilmiyorum ama şu saatten sonra beni kesin sepetlerler. Ben bir günlük diziden teklif almıştım ya. Ona evet diyeyim bari. Hadi ben kaçayım beyler. Sizinki şimdi uyanır laga luga yapar. Günlük dizi nereden bakarsan bak iki sene sürer. Ama sizin işler güçler riskli be abi. Yani benden söylemesi sizin iş yakında kalkabilir. Hadi bana eyvallah.
Oo, şimdiden sizli bizli olduk. Sen gemileri yakmışsın.
Ana. Oğlum adam ulaşım aracı olarak koşmayı kullanıyor ya la.
Evet.
Murat! Allah'ım Sadi tipe bak, gözünü seveyim. Kardeşim çok büyük geçmiş olsun ya. Vallahi billahi ben bilseydim müzisyenler kahvesinden sekiz on arkadaşımı alır hacamat ederdim ben o adamı ama işte bir anda oldu.
Tabii tabii. Abi kusura bakma biz olaya ayılamadık. Yoksa benim setten aşırdığım pala yanımdaydı. Onun sapıyla var ya onun kafasını dağıtırdım. Sapı kaldı ya elimde. Çarşamba çocuğuz lan biz. Kolay mı öyle? Şükrü nerede? E, gitti. Yani gitti derken elimizden kaçtı.
Niye söylemiyorsunuz oğlum? Aga bak ben dayak yedim, sopayla yedim, kütükle yedim, mınçıka kırdılar kaç defa sırtımda, beşlik terazi kilosu fırlattılar kafama pazarda. Ama bu neydi lan? Bu başkaydı oğlum. Balyoz gibi yiyince böyle kulaklarım çınladı. Böyle e, Call of Duty gibi. Çın. Ondan sonra o haysiyetsiz vuruş yok mu? İkincisi bir geldi, ben her şeyi flu görmeye başladım. Böyle bir renkler gitti, kedi köpek gibi görmeye başladım. Ondan sonra baktım game over oluyorum. Dedim Cemcir gitti, bitti yani. Uzatmanın alemi yok. Artık kırmızı perfectle bitireceksin maçı. Ben de ne yaptım? Bayılma numarası yaptım.
Numara mı yaptın lan?
Ne yapsaydım Ahmet? Bunun üstüne bir de dayak mı yeseydim?
Ayıp ya.
Olan Vedat'a oldu lan.
He ya, en son acilde kaşını dikiyorlardı ya la. Yazık oldu çocuğa işte kime niyet, kime kısmet. Sen hangi ara koştun geldin de araya girdin de ondan sonra hangi ara kaşını yardın sen ya?
Murat abi sen kalkmışsın ya hemen ayağa.
Ha Vedat, canım benim ya, Allah razı olsun senin sayende bir tanemsin.
Lafım olur abi. O değil de mevzu neydi ya? Sen sonra anlatırım dediydin ya.
Şu kolumdaki serumu bir çıkartalım Vedat. Daha sonra ben sana bilahare anlatacağım. Şükrü içeridedir diye takmayın da diyemedim. Hemşire bir ara geldi bağladı koluma ya. Yalnız bu ne böyle ya? Acayip bir ılık bir su geliyor ya, pıt pıt damlıyor. Bir fena olmadı yani. Vücuttaki pis kanla alakası var mı acaba?
Baksana Vedat, Gökmen nerede biliyor musun?
E siz şimdi çekime gidecektiniz ya. O da ekiple gelecekti işte.
O zaman ben bir Feride'yi arayayım ya. Ha? Hap map filan yazar kız. Doktor sonuçta.
Mesleklerin özüne, tarihe tanıklık eden destansı hikayelerine ve o hikayelerin kahramanlarına yöneltiyoruz kameralarımızı. Kahramanlarımız gururlu, kahramanlarımız mağrur, biraz da utangaçlar. Tıpkı Anadolu gibi duanın altından bakan bir gelin gibiler. Ve on...
Pardon abicim, bölüyorum, çok özür dilerim. Ee, öncelikle gerçekten çok güzel, billur gibi bir sesiniz var ama bunu bir de böyle bir günlük konuşma gibi alalım mı be? Heh?
Affedersiniz, siz kimsiniz genç adam?
Yapımcı gönderdi beni. Seslendirmeden pek memnun değilmiş de.
Allah Allah. Bunu niçin bana kendisi söylemedi acaba?
Zahmet etmemiştir. Bizim yapımcı öyle tuhaf biraz. Abi şey yapalım mı ya? Bir de he, günlük edayla deneyelim mi bir de?
<clears throat> Mesleklerin özüne ve tarihe tanıklık eden o destansı hikayelere
Abicim öyle değil işte ya. Konuşur gibi. Hani Acun ülke ülke gezip bir program yapıyordu ya, oradaki gibi.
bir dublaj yönetmeni bana ne demek istediğinizi anlatabilir mi acaba?
Bak abicim, benim senin mesleğine, sanatına saygım sonsuz. Atar yapma öyle hemen. Şey yapalım mı ya? He? Ben bakkalım. Sen gel benden iki ekmek bir salça iste hadi.
Olur. <clears throat> Merhabalar. Ee, iki ekmek ve bir salça rica edebilir miyim acaba?
Abicim sen bakkaldan böyle mi alışveriş yapıyorsun ya? He? Günlük hayatta böyle mi konuşuyorsun sen?
Siz nasıl konuşmamı beklerdiniz genç adam?
Oho! Ölmüşüz, gömenimiz yok, kokmuşuz, tuzlu yanımız yok be. Bana bak, biliyorum biliyorum tamam. Şimdi sen bu dayıyı idare et tamam mı? Kesme, bölme hiç, hatta kaydetme bile. Çünkü Murat abin gelecek, o yapacak seslendirmeyi, okey.
Yalnız ben sizi duyabiliyorum delikanlı.
Tam onu söyleyecekken siz benim lafımı kestiniz. Bastığın tuş bir işe yaramıyor zaten. Ses hem içeri hem dışarı gidebiliyor.
Sen onu mu diyordun ya? Hiç dinlemiyorum ki insanları. Fevriyim fevri. Dinlemeyi öğrenmem lazım. O zaman size kolay gelsin genç adamlar. Bana bak, Murat abin yapacak seslendirmeyi ya. O düğme işe yaramıyor değil mi? Dinlemeyi öğrenmem lazım. Hiç dinlemiyorum ya. Hiç dinlemiyorum. Evet Ulvi amcacığım, sen şimdi bize isim vermeden mesleğini anlat. Biz zaten senin gözlere siyah şerit çekeceğiz, tanımayacaksın, hiç endişe etme.
Hayır oğlum şimdi yanlış bir şey olmasın, başımız belaya girmesin diye söylüyorum yani.
Yok abicim, bizde özel hayatın gizliliği birinci kural.
İyi tamam.
Şimdi bu korsan taksi oluşumunun öncüsü benim abiciğim. Yani icat bana ait bizzat. Şimdi bu çay ocağı epeydir bizim yani babadan kalmadır bana. Hani üç lira beş lira biriktirmişiz. Ondan sonra gitmişiz bir tane güzel Kartal Station almışız kendimize. Hani eşin dostun yükünü mükünü falan taşırız, böyle ufak yolumuzu buluruz hesabı. Bir gün bir çocuk geldi yanıma. Dedi Ulvi abi.
Bu ismini söylediği yerde sessize düşeceğiz. Devam et abi.
Ha, reklama giriyor değil mi o? Ha. <laughs> Daha daha. Şimdi geldi bu dedi ki Ulvi abi dedi ya. Ben dedi Beşiktaş'a gideceğim. Ha dedim. Şimdi Beşiktaş'a taksiyle gideceğim. Bir çuval para vereceğim. Sen dedi hani beni Beşiktaş'a götürsen kaça götürürsün dedi. Bak bak.
Ve o an mesleğin adını koydunuz.
O an değil. Dur geliyorum. Şimdi ben bunu Beşiktaş'a bıraktım. Bu benim teknik olarak ilk müşterim oldu. Şimdi geri dönerken arabayı kullanıyorum. Böyle içimden acayip böyle bir şey geliyor. Ulan yani tarif de edeceğim bir şey değil ama hani dedim ulan Ulvi dedim ya. Yani sen yirmi birinci yüzyıla damgasını vuracak bir icada imza atıyorsun oğlum dedim ya.
Ve o an mesleğin adını koydunuz.
O an değil. Şimdi geliyorum. Şimdi aynı adam yine geldi. Tamam mı? Oturuyorum böyle çayımı içiyorum. Dedi Ulvi abi ben bu sefer dedi Mecidiyeköy'e gideceğim. Sen beni Mecidiyeköy'e kaça götürürsün? Bak bak.
Ve o an şimşekler çaktı.
O an değil. Şimdi geliyorum.
O an değil, geliyor.
Şimdi bu bana bunu söyleyince ben bir sinirlen abi. Tamam mı? Yani af asabi herifimdir yani. Ya delirdim ya. Dedim ulan git lan. Manyak mısın lan sen dedim. Git dedim taksiye bin lan ben senin özel şoförün müyüm lan dedim. Ne ayaksın lan sen dedim. Şimdi ben böyle deyince bu tabii bir anda böyle yanan yanar döner vaziyete geçti. Aman abi dedi ben ettim sen öyle sen dedi beni yanlış anladın falan. Hani o da araba bu da araba hani o da taksi bu da taksi hesabı yapıyor. Hani rengi değişik seninkinin daması yok falan filan numarası çekiyor bana yani. <laughs> Ulan şimdi bir yandan da adamın söylediği enteresan. Yani iyi fikir.
Bazılarına göre de ihtiyaç hatta.
Benim tek ulaşım aracım. Benim baba mesleği.
Tamam abartmayın ya, abartmayın. E abi nasıl büyüdü bu sektör?
Ondan sonra tabii hayat yavaş yavaş farklı hale gelmeye başladı. Bir kartal yetmez oldu. Hani filoyu birazcık genişlettik. Sonra ben bir de tarife yaptım. Kilometreye göre hesap. Hani müşteri mağdur olmasın hesabı, anlıyor musun? Hani kim ne vereceğini nereye gittiği zaman bilsin hesabı. Tabii böyle yavaş yavaş şubeleştik. Ülkenin dört bir yanına yayıldık. Allah'ımıza şükürler olsun.
Peki nasıl tepkiler aldınız?
Sert. Çok sert. Bir kere her şeyden önce hani şöyle bir yere gittiğin zaman böyle eş, dost, aile, yeni biriyle tanışıyorsun ya. Diyor birader ne iş yapıyorsun? İşte orada mesleğini söyleyemiyorsun. Bu çok zor bir durum ha. Harbi söylüyorum. Hani araba kiralıyoruz, araba kiralıyoruz, böyle geçiştiriyoruz ama hani insanın hani gururuna dokunuyor azıcık bu. Bir de şu taksicilerden çok çekiyoruz birader ya. Hakikaten yani ha. Bunlar şimdi müşteri kılığına giriyorlar. Üç dört kişi senin araca biniyorlar. Issız bir yere götürüyorlar. Parayı da vermiyorlar. Bir de eşek sudan gelinceye kadar da dövüyorlar ya.
Peki polis?
Yok polis dövmüyor. Vallahi yukarıda Allah var. Harbi söylüyorum. Yani polis hakikaten dövmüyor yani.
Onu demiyorum.
Polis yakalayınca ne yapıyor mesela?
Arabayı bağlıyor. Ulan dövse daha iyi, arabayı bağlıyor. yedi yüz elli liraya alıyorsun arabayı geriye. yedi yüz elli lira.
Ee, peki nasıl önüne geçtiniz bunun?
Vallahi tam olarak önüne geçtik diyemeyiz. Yani kendimize göre bir takım sistemler geliştirdik. Mesela referans olmadan asla müşteri kabul etmiyoruz. Kitapçıklar bastırdık, broşürler hazırlattık filan. Bunları evlere bıraktık. Her eve bir tane kod numarası verdik. Alo'dan önce mutlaka kodu söylemek zorunda. Eğer alo'dan önce kodu söylemezse telefonu tak kapatıyoruz suratına. Önce kod, ondan sonra alo. Birkaç defa yengen aradı, alo diyor, tak kapatıyorum telefonu. Alo diyor, kapıyorum telefonu. Alo.
Abi oraya hiç girmeyelim. Zaten yapım bize tek kaset verdiği için sürenin de sonuna geldik. On numara röportaj oldu.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Çocuklar siz kasetleri kanala yetiştirin. Ben Murat abinin otele gideceğim.
Sen araba işini ne yapıyorsun abiciğim?
Murat'ın otele ne kadara götürürler sorsana, oraya kadar taksiyle git.
Nasıl yapabiliyor bunu ya? Çocuklar bak bir gün çözeceğim numaranızı, çok kötü olacak ha. Niye yapıyorsunuz oğlum? Korkuyorum lan. Kaça götürürsün abi otele?
Anlaşırız canım ama sana bir tane kod vermemiz lazım. Ne olsun senin kodun? Tamam. <laughs> Şimdi açıyorsun, alo'dan önce ne diyorsun? otuz sekiz.
Allah Allah. Allah Allah. Mesut oğlum baksana bir ya. Oğlum bu zarlarda bir numaram var lan. Kaç lira atıyoruz, altı altı geliyor ha? Hayır oyuna başlayamıyoruz ki, oyun kilitlendi.
Abi onlar Rüstem abinin zarları ha. Bununla oynayın.
Ee, anladım. Bunlar, bunlar sağlam.
Ahmet gelmeyecek herhalde, aradın mı?
İşi varmış ya.
İşse bizimki de iş Murat abi. Hani toplantı yapacaktık.
Sadi uzatma yeter de. Allah Allah, adamın özel hayatı oğlum. Sana ne bana ne? Sen kendi işini hallettin mi? Dış ses ne oldu?
Hallettim, sen seslendireceksin. Buran o adama yapacak bir şey yok yani. Adam bakkalla da öyle konuşuyor.
Tarkan sendromu bu. Bütün seslendirmenler Tarkan'a bağlamış. İhale gene bize kaldı yalan. Neyse Allah'tan müzik işi tamam.
Öyle mi?
Kusu yok mu Ahmet'in arkadaşı?
He.
O işte geldi müzik olayına bir eşler attı, bitti.
Çok iyi olmuş abi ya.
O zaman sana müjdemi de vereyim kardeşim. Görüntü yönetmeni gidik. Finito.
Ne diyorsun ya? Buldunuz mu Gökmen'i?
Ya yok ben değil de Ahmet konuşmuş onunla. İstifa etmiş, yeni bir işe başlamış. Euro karşılığı çalışacakmış.
Euro mu? Vay anasını ya. Nereden buluyorlar bu yapımcıları? Biz niye bulamıyoruz abi ya? Sen aşkınla konuştun mu?
Sana ne Sadi? Benim özel hayatım seni niye bu kadar ilgilendiriyor Sadi? Ha? Magazinci mi kesildin oğlum sen bizim başımıza ya?
Senin özel hayatın yüzünden Vedat'ın kaşı açıldı abi. Hala açıklayamadık çocuğa durumu. İster istemez bizi de ilgilendiriyor yani, kusura bakma.
İşine bak Sadi. Tamam. Gerilmeyelim şimdi durup dururken. Oyun oynayacağız.
Peki abi.
Ya tamam şey yapma sen de hemen. Allah Allah. Özür dilerim.
Tersleyin, tersleyin, özür dileyin anasını satayım. İyice aranızda mazlum oynar oldum be.
Sadece büyütme de özür diledim.
Ne yaptın, konuştun mu aşkınla?
Sana ne oğlum, sana ne lan? Özür dilerim Sadi.
<laughs> Aslında var ya bu pansiyonu yakmak istiyordum. Ama hayatımın en büyük fırsatı buradan çıkınca vazgeçtim la.
Hoş geldin abi, hayırdır?
Abinize madalya taktılar oğlum. Dün akşam buradan çıkınca çevirmeye denk geldim. Sonra vın şubeye.
Yapma ya. E sen de gitmeyeydin Salih. Burada kalaydın.
Ta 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 ta.
O ne lan?
Abi bize memeni niye gösteriyorsun ya?
yüz otuz lan.
Ya bırak taş çatlasın seksen. Bize kaktırıyor yüz otuz diye. Sanki ben bilmiyorum.
Vallahi beni kimsenin özel hayatı ilgilendirmez.
Sadece uzatma işte, özür diledim. Allah Allah.
Terledim ya. Demek ki silinmiş. Beni tartıya çıkardılar. yüz otuz kilo geldim. Sonra keçeli kalemle buraya yüz otuz yazdılar. <laughs> Korkudan on bir kilo su içtim.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
İyi madem seneye Allah kerim.
Ayak yolu nerede?
Hemen şu arkada. Giriş hemen karşında bak. Allah Allah. Rüstem abiden otelin önüne gel diyor lan. Sen de bir yere kaybolma, hemen geliyorum. İfadeni alacağım Sadi. Tamam mı?
Pis seviyesiz herif. Bir bulut olsamdaki halini hala unutmuyorum Murat. Sana da o yakışır. Ama sen bu adaya yakışmıyorsun arkadaşım. Yürü git lan. Pislik.
Sadi Celil Cengiz. Boyun kadar uzun ismini buraya neden yazdım biliyor musun? Çünkü tipin Şegi'ye benziyor, çemçük ağızlısın ve tıslayarak konuşuyorsun. Söylediğin hiçbir şey anlaşılmıyor. Üstelik kız arkadaşın da yok. Bu adaya yakışmıyorsun Sadi.
Ben daha yakışıklıyım. Ayrıca bıyıkların asimetrik. Güle güle Ahmet. Ne? Üçümüz de S M S'e mi kaldık? Ulan Murat abi. Şş, ne yapalım biliyor musun? Bunu saymayalım. Bir daha çekelim ben Murat yazayım ha. He? Benim haremde çok arkadaşım var. Ayarlarım size bak. He he. Muavin he. Otogarda. Otogarda. Gülün bakalım gülün. Benim S M S'im iyi oğlum. Orta ve Batı Karadeniz benim arkamda. Şimdi onlar düşünsün. Hadi bakalım.